Bir şeyler oluyor.
Hocam penaltı!
Ne hocam ya?
Penaltı!
Kavga çıktı. Aha!
Oh, dövüş. Evet, olay var.
Derbide kavga var.
Olaylı derbi.
İşte bu. Yine offside ya.
Sese doğru.
Evet, Türk futbolunun en beklenen müsabakalarından birinde birlikteyiz.
Anam Türkçe spiker olduğunu unutmuşum ya. <laughs> Bir anda konuşunca şaşırdım.
Ülkenin büyük başarılara imza atmış iki kulübü Beşiktaş ve Fenerbahçe.
Gençler Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi. Gençler oyun planı bu şekilde. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi oynanacak. Gerçek maçın skoru, gerçek derbinin skoru ne olur? Yorumlara yazın. Biz bu şekilde, ben çok kurcalamadım. E-Futbol'un verdiği kadroyla oynuyoruz. Sadece olmayan bazı oyuncuları çıkarttım o kadar ve Fenerbahçe'de bu şekilde. Ümit, sence ne olur maç?
Abi bence Fenerbahçe kazanır. 3-1.
Deplasmanda diyorsun. 3-1 mi?
Abi Beşiktaş'ın hocası yok.
Gençler ne diyor bu?
Abi
Beşiktaş'ta ne diyor bu? Linçleyin bunu. <laughs>
Beşiktaş'ın hocası yok. Oradan sonra yönetim istifa etti. Ortalıkta hani karma karışık Beşiktaş'ın durumu.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Ben Beşiktaş oynuyorum bir Galatasaraylı olarak. Elimden geleni yapacağım bakalım.
İşte başlıyoruz.
Maçta neler olacak onu görmüş olacağız.
Abi daha geçen hafta Trabzonsporluydun ya.
Hepimizin aşina olduğu hikayenin yeni
Dikkat.
Her hafta takım değiştiriyorsun.
sayfası bugün yazılacak.
Aa, ben hangi takım oynuyorsam o takım benim için efsodur.
Oğuz Aydın.
O zaman Oğuz Aydın.
Oğuz Aydın.
Yok artık LeBron James.
Abi son iki maçta 4 gol attı.
Çok sert vurdu. Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı.
Gençler Türkçe spikerli derbi. Bak daha ne istiyorsunuz ya?
Yazık oldu açıkçası.
Konuşsunlar onlar bıdı bıdı. Rafa Silva. Indira Gandhi yaptı. Güzel. Ciro Immobile alamadı onu.
Abi bizde spiker vardı, sen niye açtın ki?
Yakalayabilirse enfes bir fırsat.
Hakikaten doğru diyorsun ya.
Vites yükseltiyor.
Hakikaten doğru diyorsun ya.
İyi vurdu.
Tadiç!
<laughs> Topuğumla. Şimdi kanattan atak geliştiriyor.
Masuaku. Aradan bir pas.
Rashica. Rashica. Nefis hareketler, offside mı değil. Ciro Immobile.
Immobile.
Fake'ini yaptı Immobile.
Immobile.
Son anda
Allah!
Topa doğru yarış başladı adeta.
kaleci. Hop.
Kıran kırana.
Hocam.
Evet, düdük geldi.
Hocam.
Karar faul.
Karar faul mü?
Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi.
Evet. Ne kadar kötü bir spiker olduğunu tekrar buradan hatırlatalım. Heyecansız, ruhsuz. Oradan kaleye vururum. Kim var?
Şut denemesi için pek de ideal bir açı değil.
Rafa Silva mı?
Derbi olaylı başladı.
Evet, hedef belli mi?
Derbide ilk kart çıktı.
Elindeki seçenekleri değerlendiriyor.
Hayaller. <laughs>
Müthiş bir falso.
Müthiş bir pozisyon dedi spiker. <laughs> Niye öyle saçma gitti ya? Ben Carlos sandım bir an, ondandır. Gençler ilk golümüz hayırlı uğurlu olsun.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler.
Şunlar geçmiyor ya. İnatla da yapmaya. Aha bizim o. Gel. Gel Ümit, üzerime gel.
İki tarafın da oldukça etkili şut denemeleri oldu bu dakikaya kadar.
Hocam! Hop! İki kere faul! Hocam kartı yapıştır. Fenerbahçe çirkefleşiyor.
Abi amma faulü böyle beleşe beleşe.
Ne beleşirsi gençler? Kart bile yok.
Arkadakini vermiş. Benim kaydımda bir şey yoktu çünkü.
Evet, güzel bir fırsat.
O zaman.
Acaba ne planlıyorlar?
Başlık golü geliyor mu?
Beraberliği bozmak için önemli bir fırsat.
Zor ama.
Bu ne oğlum? Dönmüyor top
Allah!
Mükemmel bir kurtarış.
ya.
Top füze
Dönmüyor oğlum top.
<laughs>
gibi geldi, füze.
Tuy. Aşık oldum
İçin güzel bir karşı atak
Bol
ben
şansı.
435.
hayatın anlamı siyah be. Oğlum ne kadar gitti o?
Hareketli birini bulmaya Dzeko.
Kontra atak.
Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti.
Dzeko?
Ama o kadar.
Ama o kadar.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Dzeko ciddi misin sen?
Bu sefer pek bir işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi dedi spiker Ümidi. Ne anladın?
Abi boş yapmasın, zaten gol kaçırmışım, canım sıkıldı burada.
Topu geri
Ben
Yaktın bizi be Dzeko
alıyor.
sana öğreteyim onu, dur bak.
be.
Immobile ve ilerliyor.
Allahu Ekber.
Bitirebilir.
Hayır!
Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Ya.
Bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Offside yok. Koşulan Rashica. Yap ara pasını.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Attığın ara pasına tüküreyim Rashica.
Kontra atağı başlatabilecek mi?
Şöyle gördük.
Yedik golü gençler.
Aha, aha gol
Osayi Samuel
Ne yapıyoruz? O zaman
geliyor.
geçmeyi
kayıyoruz arkadan.
Oo!
başardı.
Yapacak bir şey yok hocam.
Net bir faul.
Hocam kırmızı.
Yapacak bir taktik faul.
Hiç şüphe yok.
Taktik faul. Hocam taktik.
Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Aferin güzel.
Ya hakem sen bu işi anlamıyorsun ya.
Taktik faul.
Haydi Kostić.
Kostić.
Bari
Oy.
Görmeyi beklediğimiz bir kurtarış.
kaleciden sekseydi ya.
O zaman attım golü.
Bunun sorumluluğunu alıp kendisini geliştirmesi lazım.
Gençler, gerçek derbinin skoru sizce ne olur?
Bu mesafeden ve açıdan gol bekleyen yoktur.
Lütfen yorumlara yazın. Ben Beşiktaş'ın bir kırılma noktası yapıp alacağını düşünüyorum bu maçı.
Harika bir pas. İlerliyor Rashica.
Attı golü.
<laughs>
İndir
Kaleciden
Oo!
oğlum lan!
boşa çıkan topu almak için mücadele.
Livakovic!
Gedson.
Attığın şuta tüküreyim Jetson, kale yok orada.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yani
Ya
Livakovic!
atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde.
Livakovic devleşiyor kalesinde ya.
Çok da haksız değildi.
Devleşiyor ya.
O zaman atamayan atarlar gol 450.
Rodrigo Becao. Güzel bir pas geldi.
Oy!
Ah!
Deniyor.
Hocam penaltı!
Oy!
Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Oy!
Pasını verdi. Vurdu gönderdi.
Ya bizden dönen gol olmuyor.
Hadi!
Ondan dönen olmaz ki ama
Gol!
Fenerbahçe'nin golü.
ya.
<laughs>
Olmaz ki ama ya. Habire böyle dönen gol golü mü atacak bu şey?
Ve kalecinin talihsizliğinden
Tui.
Derbide açılış golü
faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci
Edin
İlk yarıda
topu
Dzeko.
36.
tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
dakikada kaleci resmen adamın önüne attı. Al dedi, gol at dedi ya.
Sonunda derbide bir gol oldu ya.
Bizde var ya, bizde işte Beşiktaş'ın şanssızlığı. İki kere kaleciden dönüyor. Savunmadan dönüyor. Kafa vuruyoruz gene gol olmuyor.
<laughs>
What?
Şu gol olmalıydı şu.
Ya he. Ya oraya sektirme onu ama ya. Peki. Hemen karşılığını veriyoruz. Hazır mıyız?
Sonunda heyecan geldi derbiye bir ya.
Fenerbahçe karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
İndirin beyler, indirin.
Hocam.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa
Ne oldu orada la? Ne?
Ya arkadaş oradan da adamın sırtına çarpmasın ya.
gerek.
Bu arada ben 3-1 Fenerbahçe dedim zaten.
Bir şey yok.
Hocam penaltı.
Şuta çeviriyor.
Lan o top niye gelmiyor bana bir türlü? 2 saattir ayak koyuyorum ya.
Hadi be. Hadi be Oğuz Aydın ya.
Başarısız bir deneme.
Depo oğlum. Gençler ilk yarı bitmeden hemen beraberlik golü geldi. Gel. Hocam çok iyi.
İlerlemenin yolunu buldu.
Hocam!
Yerde kalıyor.
Kırmızı hocam yeter.
Karar faul.
Ya nasıl ya? Nasıl sarı?
Suçunu biliyor. Sarı kart.
Derbi Türkiye'de böyle olur abi. Böyle bir heyecanlı, şiddetli.
Ya arkadaş tamam da yani. Her şeye de böyle. Ya bir de kurtuldum, gidiyorum kaleye. Gole gidiyorum hocam. Kırmızı bu ya. Yazdım bunu.
Evet.
Her şeye kırmızı diyor bunlar da.
Devre arası öncesinde büyük bir fırsat.
Abi Rafa Silva hayatında oradan bir tane gol atmış mı?
Evet. Hedefi ne olacak? Göreceğiz.
Bakıyorum lan.
<clears throat>
Rashica. Başka kim var? Rashica sen vurursun. Gel oğlum Rashica.
Ya abi Rashica hele oradan hayatında hiç gol atmış mı ya?
Gençler. Bak bunu demeyecekti gençler.
Hadi Rafa Silva neyse.
Bunu demeyecekti.
Güzel bir şut geldi.
Hayır.
<laughs>
Benim hayal ettiğimden çok uzak bir vuruş oldu gerçi ama.
Hocam bitirme, bir gol daha atalım öyle bitir.
Hocam benim bir beraberlik golüm var.
Hadi Çeko. 3 metresin. Aha.
Abi.
Faul.
Evet, net bir
Lan!
Ben buradan yazarım.
şekilde faul.
Ne yapmışım? Oha!
<coughs>
Aa var ya. Evet, Fenerbahçe çirkefliğe başladı. Dušan Tadic topun gerisinde.
Tadic.
35 metreden kaleye mi vuracaktı?
Yazıyoruz. Tabii ki.
Hop zıpladım.
Haydi Tadic. Ah!
Oy!
Ah!
Oy!
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
<laughs> Gençler, kaleci resmen
Heyecan dolu ilk devrenin ardından
Benim
tokatladı topu var ya.
herkes ikinci devreyi
oradan gol gibi gözüktü.
O ben dedim golü yedik dedim yani.
sabırsızlıkla bekliyor.
Gençler vallahi dayanamadım, spikeri kapattım. İkinci 45 dakika başlayacak. Biz yaparız spikerliği kardeşim.
Haydi bakalım.
Aman dikkat, aman dikkat çocuklar, aldım. Çok güzel.
Faul.
Şimdi yapar pasını. Ya arkadaşım o da bir geçsin ya müsaadenle.
Aha.
Ver. O ne la? Niye öyle kafasına göre attın?
Uzaklaştır oğlum.
Lan abicim.
Allah.
Hadi Beşiktaş.
Uzaklaştıramıyoruz ya.
I am the king and will not
Rafa Silva.
Yok artık.
be.
Rafa! Ayağının tersiyle vurdu ama gol gelmiyor. 50. dakika. İndir oğlum Musrati. Hadi gol gelsin artık. Dakikalar 59.
Oğuz Aydın hadi.
Bugün evde yokuz. Çok iyisin Svensson. Yaptı ara pasını şimdi.
Çok baskı yiyoruz ya.
Rafa Silva. Rafa Silva içeri baktı. Rafa. Rafa gidiyor. Rafa çekti. Rafa döndü. Rafa neler yapıyor? Rafa içeri girdi. Rafa. Rafa Silva pasını verdi. Öyle bir salak bir yere verdi ki inanılır gibi değil. Oraya mı verdim ben ya? Gördüm. Güzel. Svensson. Svensson verebil. Tamam. Immobile. Fake. Immobile senin ayakkabının bağcığına tüküreyim. O nasıl bir hantallık ya?
Aha.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Aha.
Oho. Gençler momentumu almış Fenerbahçe. Ne yapacağız bu işi? Aldım onu. Hayır.
Oy!
Atamayana atarlar oldu ya. Vallahi atamayana atarlar oldu ya.
Baskı, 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 baskı nereye kadar?
Ya şaka gibi. O kadar gel kaleye. O kadar şey yap.
Tam bir
Ara pasları geçmesin. Adam geldi attı ikinci golü.
abi, tam bir Süper Lig golü.
Vallahi var ya
Baskı, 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 kontra atak.
Fenerbahçe buldu golü. Şaka gibi 2-0 oldu. Biz birinci gole cevap verebilmemiz lazımdı. Veremedik bir türlü. Hadi bakalım. Belki buradan dönebilir. Hadi çocuklar bir şey gösterin bana ama. Yani o ışığı görmem lazım. Hadi.
Ne oluyor arkadaş?
Güzel. Offside yok.
İndirin beyler. Offside.
Yok offside. Ya şunlar geçsin artık. Aa, çıldıracağım lan.
I am the king and will not be.
Yeter artık. Geçsin bu, geçmezse bırakıyorum oyunu. Ya bak.
Oh!
King and will not be.
Atlat Miloş!
I am king, king, and will not.
Aferin sana! Ya gençler şaka gibi ama ya. İte kaka soktuk bu golü be. Yan tarafa pas veriyorum, burnunun dibine vermiyor. Ne offside oğlum?
Abi sen boşa seviniyorsun. VAR'a bakacağız şimdi.
Ya var, bak bakayım ne var? Barda ne var bak bakayım. Dönüyoruz bebeğim, dönüyoruz Beşiktaş.
Bakıyoruz.
Hiçbir şey yok oğlum.
VAR'a. Şurada bak arkada kaldı oyuncun.
Yok bak senin o öbür tarafta oyuncun var.
Hocam!
Kaleciden <laughs> dönüyor be. Offside mi offside yok. İzleyin gençler. Var mı?
Bak aha Immobile de offside. Bak.
Lan ne daha offside mi offside yok. Buradan dönüyor.
Oğlum bizimkiler öne çıkıyor komple, senin burada duruyor.
Yok öyle bir şey, offside yok. Evet Ümidi şu anda ağlıyor gençler.
Yazıklar olsun.
Hadi bakalım. O zaman
VAR'ı çağırıyoruz.
o pas geçti mi? Ha, oha.
Kick-off nedir? Nasıl atılır? İşte başlık golü!
Ya arkadaş. Kick-off ne lan? Gerçek maçta kick-off mu olur? Zor.
Başlık golü Dusan Tadic. 28 metre plase gol.
Ya zaten var ya o ilk daha santrada yaptı ara pası 3 kişinin arasından geçti dedim yani. Bir şey olacak belli ki diye.
Dusan Tadic. Galatasaray derbisiyle çekerken Hasan abiyle de atmıştı. Yine atıyor.
Ya
Of.
bizim cevap vermemiz gereken şey de adam gitti ki. Hani ben de istiyorum kick-off. Hani bakalım.
Tam 90'a.
I am the king and will not be.
İşte bu.
I am the king and king, king and will not.
Yine offside ya. Kick-off. Dönüyoruz bebeğim. Biz de biliriz kick-off yapmayı. Biz de biliriz kick-off yapmayı. Sevinmiyoruz bile bu gole. Hadi hadi diyor. Hızlı hızlı diyor.
Yine offside.
Geçtim gittim golü bak direkt.
Bak VAR'a bile gitmedi hakem.
Geçtim gittim. Hadi gel. Yemem o kick-off artık.
Hakem VAR'a bile gitmedi.
Çok iyi.
Ayıptır.
Hadi çocuklar. Tersten kick-off nedir? Gösterelim. Çok iyi.
Hakem VAR'a bile gitmedi ya.
Masuaku. Masuaku oradan. Kötü oldu. Aha. Çok iyi.
Oh! Oh!
Dikkat.
Ne oluyor? Bir şeyler oluyor.
Hocam penaltı!
Ne hocam ya?
Penaltı!
Kavga çıktı. Aha!
Aa, dövüş. Evet olay var.
Derbide kavga var.
Olaylı derbi. Olaylı derbi. Çekilin çocuklar. Dövüşmen kuzum dövüşmen.
Derbide kavga var.
Ama penaltıyı değil arkasındakini ve öncekini verdi. Bu ne ya?
Bu ne harbi ya?
İki tane offside gol, bir tane hileli free kick. Neler görüyoruz yine ya?
Oha. Aha. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Kontra ataktan bugün Beşiktaş'ı çok avladık. Oh!
Ya nereye oğlum ya orada? Benim attığım yerde adam var. 2 saniye içinde yok oluyor.
Hocam bitir maçı.
Hocam nereye bitiriyorsun, daha golümüz var ya, dur. Gençler vallahi bir şey söyleyeyim mi? Comeback yapacağım. Hadi.
Hakem bitir maçı.
Dakikalar 87. Hadi oğlum Immobile indir onu. Tamam çok iyisin. Şu pas geçsin lütfen. Ya lan oğlum nasıl ya? Nasıl? Lan önünüzden geçiyor. Bugün Beşiktaş gençler bana kışkırtma yapıyor şu an. Ver hemen.
Ver hemen, ver, altta bar çık. Vallahi sesim kısıldı. Gençler altta çubuk çıkıyor. Pası vermiyor, delireceğim. Lan versene.
Hocam bitirir misin?
Ha! Abi vallahi kışkırtma yapıyor bana.
Hocam offside. İşte.
Ya hocam!
Sonunda bir hoca, sen ne işe yarıyorsun orada zaten?
Olaylı derbi, olaylı derbi. Hadi oğlum hadi atacağız, beraberlik golünü atacağız.
Bu derbide ne ararsan var.
O kadar değil. Beşiktaşlılar daha ölmedik. Hadi oğlum indir. Ama Beşiktaş ölmüş.
Kontradan yazacağız.
Oyuna da çok güzel yansıtmışlar. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Oyuna da çok güzel yansıtmışlar.
Hadi be Tadic.
Oyuncular, gençler toptan habersiz ya. Bak bak vermiyor 2 saat. Oy.
Oo Hasan abi sen iyi çözdün ha bu işi.
Ay ya hocam.
Ve maç bitiyor. Oha!
Hocam bitirme. Hocam bitirme. Hocam. Puy.
Oy ne derbiydi be.
Fenerbahçe 3, Beşiktaş 2. Elimizden geleni yaptık ama oyuna öyle bir yansıtmışlar ki Beşiktaş'ı hakikaten gerçek hayattaki çöküşünü oyunda da hissediyoruz valla. Fenerbahçe'yi kutluyoruz. Bu maç 3-2 bitti ama gerçek maçın, gerçek derbinin skoru ne olur gençler? Yorumlara yazın. Ben Beşiktaş'ın 2-1 alacağını düşünüyorum. Bak yazın bunu bir kenara.
Hasan abi 21 şut nasıl çekebildin acaba?
Abi çektik de işte diyorum ya. Yani Livakovic.
Benim skor tahminim de 3-1 Fenerbahçe. Bakalım hangimiz haklı çıkacak.
Nerede kurtarışlar? 10 tane kurtarışı var. Şuna bakın gençler ya. Bunların var ya en az 6 tanesi %100 goldü. Derbi skorunu siz yazın. Ben de 2-1 alacağımızı düşünüyorum.
E-futbolda 2-3 dedi bu arada Fenerbahçe'ye.
Aynen e-futbolun sen ne demiştin? Sen de mi öyle demiştin?
3-1.
Sen 3-1 Fenerbahçe alacak dedi Ümidi. Bakalım kiminki tutacak. Sizi çok çok seviyorum gençler. Abone olmayı unutmayın. Cansınız, iyi ki varsınız. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.